Günaydın karılar. Size bir haberim var. TikTok artık keşfeti herkese kapamış. Para vermeyeni açmıyorlar, haberiniz olsun. Kaç tane video attım? Yok videolar ortada. 10 kişi görüyor. <laughs> Ay Asım abi ya. Kuşlar bir yemek yiyecek. Daha ne kadar filmleriniz var bilmiyorum ama milletin aldığı hediyeler artık polis bültenlerine düştüğüne göre yakında gene alınır buradan birileri tıkır tıkır. Çünkü çok güzel para temizliyorsunuz, aklıyorsunuz. Ha, artık millet de biliyor, halk da biliyor, devlet de biliyor. Neyse, milletin keşfetini kapatıyorlar. Sadece aslan kaplan parayı büyük götüren ya alsın. Ha neyse söyleyeyim zaten birçok kişiye de yapmışlar bunu. Herkesin keşfetini kapatıyorlar. Özellikle videoları çok izlenenlerinkini kapatıyorlar ki paracıları kazanabilsin. Paraları da... Kız gitsene. Aa kuşa bak, takmıyor bile. Parayı kazanan paralı adamlarının paraları temizlensin diye. He. İnşallah yakında hepsini tekrar içeriye alırlar. Bakalım o zaman ne yapacaksınız? Millet içerideyken fakirin fukaranın keşfetini açıyor. Parayı kazanan temizleyenler çıkınca direkt milletin keşfetini kapatıyor. Çünkü organizma böyle algoritma mı ne böyle işliyormuş burada. Ha, ben sen görünürsem onları bizden 10 kişi bile oraya gidip izlese onlar için kar. Siz de bol bol izleyin arkadaşlar böyle hırsızları, para aklayanları, eroinleri, kokainleri, çocuğunuzu kumara düşürenleri. Vallahi bravo size de. Zaten çoğunuzu onların yayınlarında görüyorlar. Bana da ekran resmini atıyorlar. Senin karıların, adamların hepsi burada diye. Olsun, beni ilgilendirmez. Herkes kendisi gibisini izler sever. Beni hiç alakadar etmez. Ben öyle aşkım, balım, canım, kuşum, cicim diyemem zaten. Para da aklayamam. He, inşallah en yakın zamanda tekrar kodes herkes. Ay bir yedirmedin ha. Günaha giriyorsun. Başka bir şey değil. Mahsustan atıyor tak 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 onları. Ana fikir bu arkadaşlar. Evet. Bir gecede 200-300 milyar alanın üstünden para aklamak daha kolay oluyor. Bak geldi çakal arabanın altına. Bütün millet şeylerde dert yanmış. Videoları keşfete kapatmış ki ya sizinkini kapatmıyor kardeşim. Buradaki sorun şu. Parayı aklayanlarla aklayamayanları buradan siliyorlar. Hatta hesaplarını kapatıyorlar. Hepsi bilinerek yapılıyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Çıplaklık yok. Hiçbir şey yok. Ne yapacak? Sen adamın parasını aklamıyorsan siktir edecek seni buradan. Olay bu sadece. Abi mahallede normal bir kişi yok. Herkes patır kütür atıyor çöpünü bile. Neyse arkadaşlar. Biz helaliyle